Merhabalar. Bugün nefis bir pasta tarifi hazırladım. Annemin tarifi esasında çocukluğumun lezzeti amonyaklı pasta tarifi. Mutlaka denemelisiniz. Böyle bir lezzet yok gerçekten. Yapım aşamalarına başlayabilirim. Öncelikle iki fincan Türk kahvesi fincanı toz şeker kullanıyorum. Karıştırma kabıma aldım. Üzerine iki adet yumurta ilave ettim. Üzerine dört yemek kaşığı, yani toplamda yüz otuz gram kadar tereyağı ilave ettim.
Oda ısısında olmalı veya mikrodalgada benim yaptığım gibi çok az yumuşatabilirsiniz.
Ardından iki çay bardağı, büyük boy çay bardağıyla süt ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu şekilde karıştırdığımızda hamurumuz daha çabuk toparlanıyor çünkü. Evet, artık kuru malzemeleri ilave edeceğim. Bunun için unu kontrollü ilave ediyorum. Önce dört çay bardağı un ilave ediyorum. Çay bardağım aynı büyüklükteki o büyük boy çay bardağından. Amonyak çok soruldu arkadaşlar. Buydu amonyak kullandığım. Gıda amonyağı aktarlarda satılıyor. Ben internetten aldım. İnternette de her yerde bulabilirsiniz. iki çay kaşığı amonyak ilave ettim. Şimdi toparlanması için hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Bu arada verdiğim ölçüler iki pasta için. Yani normalde altı kat yapılıyor pasta. Ben bu ölçülerle on iki kat yapacağım. altı katını kremayla buluşturup kullanacağım. Diğer altı katını kuru bir şekilde istediğiniz kadar mutfağınızda oda ısısında muhafaza edebilirsiniz. Göstereceğim size de nasıl sakladığımı birazdan. Şu an unumu ilave ediyorum. üç çay bardağı daha unumu ilave ettim. Yoğurmaya devam ediyorum. Güzelce hamurumuz toparlanana kadar yoğurmamız gerekiyor. Evet, bu arada bütün videolarımın altına, açıklama kısmına pastalarımın malzeme listesini tam ölçüleriyle birebir yazıyorum eksiksiz bir şekilde. İstediğiniz zaman oradan bakabilirsiniz. Videoda kaçıranlar için video izlerken tarif almak, malzemeleri almak, not etmek zor oluyor çünkü. Ayrıca yazıyorum. Videoların açıklama kısmında altında bulabilirsiniz ölçüleri. Evet, unumun hepsini ilave etmemiştim. Belki fazla gelir düşüncesiyle ölçülü ilave etmek istedim. Hamurum yumuşaktı. Kıvamının koyulaşması için, biraz daha sertleşmesi için son bir çay bardağı daha unumu ilave ettim. Güzelce yoğuruyorum. Şimdi tezgaha alarak toparlayacağım hamurumu. Ziyan olmasın. Hepsini bir güzel sıyırdım. Bu şekilde tezgahta katlaya katlaya çok daha kolay yoğurabilirsiniz siz de.
Evet, bu şekilde yeteri kadar hamurum toparlandı. Şimdi, e, hamurumu iki parçaya ayıracağım. Bu arada dediğim gibi bu hamur iki pasta için. Şimdi yarısını ayırıyorum. Diğer yarısı bu pastamız için yeterli. altı kat olacak. Yani bu yarıyı altı eşit parçaya ayıracağım. Ardından yuvarlayacağım. Bu şekilde elimde yuvarlayarak beze şekline getireceğim. Bezeleri, e, diğer yapacağım pastanın hamurunun yanına alıyorum. Evet, hepsini tamamladıktan sonra açma işlemine başlayabilirim. Çok az bir unla tezgah üzerinde yapışma sıkıntısı olmuyor. Rahatlıkla açılıyor. Gördüğünüz gibi siz de bu şekilde açabilirsiniz. Çok büyük olmasına da gerek yok. Böyle mantı hamurundan birazcık kalın. O kıvamda bir hamur. Yani o kalınlıkta bir hamur olacak. Yeteri kadar açıldıktan sonra yuvarlak bir tencere kapağıyla veya tabakla veya kelepçeli kalıbınız varsa onun kalıbın çerçevesiyle şekil verebilirsiniz. Ben tencere kapağımı bunu, bunun için kullanıyorum. Gerçekten çok işe yarıyor. Bu sayede bütün katlarımın hepsi aynı ölçüde oluyor ve pastam muntazam görünüyor. Onu pişirme, e, kağıdı serdiğim tepsiye aldım ilk yaptığımı. Diğerlerini de açarak bekletmeye başlayacağım. Bir kenara alacağım hamurlarımı. Hepsini de aynı şekilde açıp, e, tencere kapağıyla kesip kenara alıyorum. Evet, kenardan çıkan parçaları bir sonraki bezeye ilave ediyorum. Evet, bütün hamurlarımı bitirdim şu an. Son parçamı açıyorum. Tek tek hepsini göstermeye uğraşmadım. Son parçanın kenarlarını içine veriyorum. Ziyan olmasın çünkü. Evet, bu şekilde kenarlarını <clears throat> kapağın içine doğru ittirerek ziyan olmadan son hamurumu da tamamladım. Hepsini açtım ben. Diğer ayırdığım parçayı da altıya böldüm. Onu da açtım. Yani toplam on iki parça oldu. Şu an altısını kullanacağım ama hepsini de pişireceğim. İki farklı tepsi kullanıyorum. Birini fırından alırken diğerini veriyorum. Çok daha hızlı oluyor. yüz seksen derece fırında onar dakika kadar pişmesi yeterli. Bunlar pişecek hamurlar, hazır olanlar setin üzerinde. Diğer tarafta pişirdiklerimi koyuyorum yanına da yağlı kağıt üzerine fırından çıkardığımı koyuyorum.
Evet, artık kremamızı yapmaya başlayabiliriz. bir çay bardağı büyük boy çay bardağı şeker, üç yemek kaşığı mısır nişastası, dört yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı kakao. Şöyle bir kuru malzemeleri karıştırıyorum topaklanma olmaması için. Artık sütümü ilave edebilirim. bir litre süt kullanıyorum. Bu arada ocağımın altında açtım ve karıştırarak pişirmeye başlıyorum.
Evet, tekrar belirteyim. Bu krema bu ölçülerle bir pasta için, yani yaptığımız o altı katın, e, ölçüsü bu krema. Diğer fazladan bir altı katımız daha olacak. Onu da ilerleyen zamanlarda istediğimiz bir gün yapabiliriz. Ee, evet, bu arada kanalıma abone olursanız, bildirim zilini açarsanız, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. İstediğiniz gibi yorumları ve eleştirileri de yapabilirsiniz. Her zaman anlaşılmayan yerleri de sorabilirsiniz. Kremamız bu şekilde kaynadı. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi iki yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Yani altmış beş gram tereyağı. Evet, tereyağımız eriyene kadar karıştırmamız yeterli. Çok fazla soğumasını beklemeyeceğim. Zaten bisküviler yeterince, e, soğuk ve kuru. Bu şekilde, hatta bazıları çatladı. Çünkü üst üste ve eğik olarak koydum. Siz düz bir zeminde bekletirseniz düz şekilde alacaktır. Ben eğik beklettiğim için bombe yaparak bazı yerler kırıldı ama hiç problem değil. Pastanın arasında zaten, e, o anlaşılmayacak. İlk tabanımı tepsime yerleştirdim. Üzerine üç dört kaşık kremamı ilave ettim ve pastamızı yerleştirmeye başlıyorum. Evet, bu şekilde ikinci katımı da yerleştirdim. Üzerine kremayı ilave ediyorum. Güzelce her yerine gelecek şekilde kremayı dağıtıyorum. Kremayı her yerine bol bol sürebilirsiniz arkadaşlar. dört beş kaşık da koyabilirsiniz. Emin olun yetiyor. Çok güzel bir şekilde ara katlarına da yetiyor. Üst kaplamasına da yetecek. Şimdi kırık olan parçayı yerleştiriyorum. Kremanın da etkisiyle yumuşayacağı için ara katlarımız hiç sıkıntı, problem olmaz.
Evet, bu şekilde pastamızı tamamlıyoruz. Gerçekten nefis bir pasta. Herkesin denemesini çok istiyorum. Tadına bakmasını çok istiyorum bilmeyenler. Bilenler zaten çocukluğundan kalan bir lezzet olduğu için biliyordur anne tarifi. Bu benim annemin yaptığı ölçüler. Tamamen onun tarifi. Annem, e, bu pastayı büyük tepside yapardı. Hatta böyle davul fırınlarda yapardı.
Ve kocaman bir pasta olurdu. Neredeyse otuz kişilik bir pasta olurdu. Benim yaptığım yarısı kadar büyüklükte bir pasta. İsterseniz o şekilde büyük de yapabilirsiniz. Ziyan olmaması için ben yarısını yapıyorum. Bu şekilde küçük bir pasta yetiyor çünkü. En üst kata gördüğünüz gibi kremanın kalanını tamamen ilave ettim. En üst katın kremasının bol olması gerekiyor çünkü yanları kapatacağım. Kremamız da henüz soğumadığı için kolay bir şekilde yanlara iniyor, akıyor, kapatıyorum. Kaşık yardımıyla düzeltiyorum. Tam kıvamında nefis bir krema gerçekten, çok hafif ayrıca. E, pastacı spatulası yoksa normal spatula ile veya kaşık yardımıyla, normal bir bıçak yardımıyla da ıslatarak bıçağı ıslatıp, e, üzerini düzeltebilirsiniz. Kenarlarında kağıt havluyu ıslatarak, e, düzelt, temizliyorum. Bu şekilde pastamız daha temiz ve şık olacaktır. Evet, pastamız hazır. Diğer tarafta yedek bir sonraki pasta için hazırladığım ara katlarım var. Onların üzerine bir yağlı kağıt kapatarak odasında bekletiyorum. Evet, son olarak pastamızın üzerine Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Artık birkaç saat buzdolabında dinlenmek için hazır. Evet, dolaptan çıkarttım, dilimledim. Dilimlerken video kaydetmemiş ama bu şekilde de görünüyor ne kadar muntazam ve düzgün bir pasta oldu. Evet, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten nefis bir pasta. Çünkü anne pastası. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyetler olsun.